Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. altıncı sınıf matematik derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ondalık gösterim verilen sayılarda çarpma işlemine bakacağız. Şimdi burada bilgimiz var. Bununla ilerleyelim. Ondalık gösterim verilen iki sayı çarpılırken çarpanlarda virgül yokmuş gibi düşünüp, arkadaşlar burası çok önemli. Virgül yokmuş gibi düşünüp doğal sayılarda olduğu gibi çarpma işlemini yaparız. Çarpım, çarpanların ondalık basamaklarının sayısının toplamı kadar virgülle sağdan sola doğru sayılarak ayrılır. Şimdi altı virgül dört ile üç virgül beşi çarpalım arkadaşlar. Şimdi bunları çarparken bu altı virgül dördü altmış dört diye yazacağız. üç virgül beşi de otuz beş diye yazacağız arkadaşlar. Sanki virgül yokmuş gibi çarpın. Çarpma işlemimizi yapalım. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere altı otuz, iki de eldeydi otuz iki. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir de eldeydi on dokuz. Şimdi bunları toplayalım. sıfır, dört, on ikinin ikisi elde var bir, iki. iki bin iki yüz kırk. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Şimdi şurayı bir silelim. Bakın bu ilk sayımızda virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. Burada bir tane. Burada kaç tane var arkadaşlar virgülden sonra? E burada da bir tane. Toplamda kaç tane? İki tane değil mi? İki tane sola doğru sayacağız arkadaşlar. bir, iki. Yani şunu siliyorum. yirmi iki virgül kırk olacak bizim cevabımız arkadaşlar. İki tane basamak varsa virgülden sonra toplamda iki tane sola doğru sayıyoruz arkadaşlar. yirmi iki virgül kırk olacak cevabımız. Şimdi örneklerimize bakalım. Litresi beş virgül altı olan benzinden dört litre alan Emine Hanım'ın kaç lira ödeyeceğini bulalım. Şimdi arkadaşlar dört, beş virgül altı litre olan benzinden ne diyor? dört litre al diyor. O zaman ben bu beş virgül altı ile normalde neyi çarpmam lazım? dördü çarpmam lazım değil mi? Ama ne yapacağım ben burada? Sanki virgül yokmuş gibi davranacağım. elli altı ile dördü çarpacağım. dört kere altı yirmi dört. Elde var iki. dört kere beş yirmi. iki de eldeydi. yirmi iki oldu. Burası iki yüz yirmi dört oldu arkadaşlar. Bakın burada virgülden sonra herhangi bir sayı yok zaten. Değil mi? Yok. E buna baktığımızda burada virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. O zaman bir tane sola doğru gideceğim. yirmi iki virgül dört olacak cevabım.
Evet, şimdi buna bir bakalım. Okul alışverişi için kırtasiyeye giden Begüm, tanesi iki virgül yedi olan defterlerden beş tane almıştır. Begüm'ün kaç lira ödeyeceğini bulunuz. Ne yapacağım arkadaşlar? iki virgül yedi ile beşi çarpacağım. iki virgül yedi ile beşi çarpacağım normalde. Ama ne yapacağım arkadaşlar? Virgül yokmuş gibi davranıp yirmi yedi ile beşi çarpıyorum. beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. üç, beş kere iki on. üç de eldeydi on üç. Yani yüz otuz beş oldu. Bakın bu beş zaten bir doğal sayı. iki virgül yedide kaç tane virgülden sonra basamak var? Bir tane. O zaman bir tane ilerleyeceğim. Şu sala doğru on üç virgül beş cevabımız olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorular çok kolay. Yani çarpma işlemi ondalık basamaklarda kolay arkadaşlar. Her birinde sıfır virgül yetmiş beş kilogram un bulunan on iki adet un torbasında toplam kaç kilogram un vardır? Bakın burada sıfır virgül yetmiş beş. Burada karıştırmayın arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Normalde sıfır virgül yetmiş beşi çarpmam lazımdı on iki ile, değil mi? Ama ne yapacağım? Virgül yokmuş gibi davranacağım. sıfır virgül yet-, burada sıfır virgül yetmiş beş yazmak yerine yetmiş beş yazabilirim. Aynı şey. Şimdi bunu çarpalım. Ne yapıyorum? iki kere beş on, elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de eldeydi on beş. bir ile yetmiş beş çarpınca zaten yetmiş beş çıkar. Topladım sıfır. beş beş daha on, elde var bir. bir ile yediyi topladım sekiz, elde de bir vardı dokuz. dokuz yüz oldu. Şimdi arkadaşlar normalde buranın sonucu dokuz yüz. Ama bizim virgüllü bir sayımız vardı. Bas virgülden sonra basamak sayımız kaç? iki. bir, iki ilerledim. O zaman şöyle oldu. dokuz virgül sıfır sıfır oluyor cevabımız arkadaşlar. E böyle olduğunda da ne yapıyoruz? Bakın dokuz virgül dokuz virgülden sonra hep sıfır sıfır diye ilerliyorsa bu sıfırları görmezden gelebiliyorsunuz. Cevabımız dokuz olarak kalabiliyor. Yani mesela on beş virgül sıfır sıfır. E bu on beşe eşittir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. on iki virgül sıfır. E bu on ikiye eşittir. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Burada da bizim cevabımız neydi? dokuz virgül sıfır sıfırdı. dokuza eşittir bu. Hiçbir farkı yok zaten. Ama şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Mesela beş virgül sıfır sıfır dört. Burada sıfırları atmak gibi bir yanlışa düşmeyin. Burada atmıyorsunuz. Yine bunun cevabı aynısıdır. beş virgül sıfır sıfır dörttür. Hiçbir farkı yoktur arkadaşlar.
Şöyle de bir işlem yapabilirsiniz. Mesela iki virgül dört beş sıfır sıfır. Arkadaşlar bunun cevabı da iki virgül kırk beşe eşittir. Bakın bu sayıdan sonra mesela beşten sonra iki tane sıfır gelmiş. Bu sıfırları görmezden gelebilirsiniz. dört virgül on üç sıfır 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 böyle bir e, soruda, yani böyle bir sayıda ne yapıyorsunuz? Şu sıfırları silebilirsiniz arkadaşlar. dört virgül on üç olarak düşünebilirsiniz. Şimdi şuna bir bakalım. Ondalık gösterim verilen sayılar on, yüz, bin sayıları ile çarpıldığında sıfır sayısı kadar virgül sağa kaydırılır. Eksik basamak varsa sonuna eksik basamak kadar sıfır yazılır. Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada dört virgül beş ile yüzü çarpmış. Ne diyordu bize? Sıfır sayısı kadar virgül sağa kaydırılıyor. Eğer eksik basamak varsa da sonuna ne diyor? Eksik basamak kadar sıfır yazılıyor. dört virgül beş ile neyi çarpacağım? yüzü çarpacağım arkadaşlar. Bu yüzü çarptığımda bir virgül sağa kaydım. E, bir virgül sağa kaydıktan sonra bir tane sıfır ilerlemiş oldum. Bir sıfır daha ilerlemem lazım. Onu da ne yapıyorum arkadaşlar? dört yüz elli olarak yazıyorum. Yani bir tane sıfır ekliyorum sonuna. Mesela burada on ile çarpmış. Burayı ne yapmam lazım? Virgülü bir basamak kaydıracağım. Yani iki virgül beş olacak. Buraya baktığımızda üç tane sıfır var mı arkadaşlar? O zaman bir, iki ilerledim. iki ilerledikten sonra bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha ilerlemem lazım. İlerleyemiyorum. O zaman ne yapacağım? Sonuna bir tane sıfır ekleyeceğim. Mesela üç virgül kırk beş çarpı ne diyelim arkadaşlar? on diyelim. Burada ne yapacağım? bir virgül sağa ilerleyeceğim. Şunu siliyorum. Ne olmuş olacak? otuz dört virgül beş olmuş olacak arkadaşlar. Ya da şöyle bir örnek verelim. bir virgül sıfır dört üç çarpı diyelim. Şöyle sayım olduğunu düşünün. Bakın dört tane sıfır var. Ne yapacağım? dört tane basamak sağa kayacağım. bir kaydım, iki kaydım, üç kaydım. Bakın üç kaydıktan sonra tamam şunlar gitti. E bir tanesi kaldı. Ne yapacağım? Bunun sonuna bir tane sıfır ekleyeceğim. bir, sıfır, dört, üç bunu yazın. Bir tane de sıfır ekleyin arkadaşlar. Bu şekilde. Kolay bunlar zaten sıfırlı sayılarla çarpmak. Şimdi de şuna bir bakalım. Aşağıdaki işlemleri doğru sonuçları ile eşleştiriniz. Arkadaşlar on üç virgül dördü sıfır virgül yedi ile çarpalım öncelikle. on üç virgül dördü nasıl yazacaktım? yüz otuz dört diye. sıfır virgül yediyi de yedi diye yazıyorum. Çarpma işlemimizi yapalım. yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki. yedi kere üç yirmi bir. iki de eldeydi. yirmi üç oldu. Yine iki elde.
yedi kere bir yedi, iki eldeydi dokuz. dokuz yüz otuz sekiz oldu. Şimdi arkadaşlar birinci sayımızda virgülden sonra bir basamak var. Bir tane burada. Burada da ikinci sayımızda da virgülden sonra bir basamak var. Toplamda iki basamak oldu mu? O zaman iki basamak sola kayacağım. Yani şurası dokuz virgül otuz sekiz. Bakalım cevabımız burada arkadaşlar. Bu dokuz virgül otuz sekize eşittir. Şimdi şuna bir bakalım. bir virgül sıfır altı ile on üçü çarpmış. O zaman yüz altı diyorum. on üç diyorum arkadaşlar. Bu zaten bir doğal sayı. Bunda da iki basamak, e, yokmuş gibi gördüm. Çarpıyorum. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere sıfır sıfırdır. bir eldeydi. biri yazıyorum. üç kere bir üç. bir kere altı altı. bir kere sıfır sıfır. bir kere bir bir. Tamam. Şimdi toplayalım. sekiz, yedi, üç, bir. bin üç yüz yetmiş sekiz oldu. Bakın ilk sayımızda iki basamak vardı virgülden sonra. E, burada yoktu. O zaman iki basamak sola doğru virgülü kaydıracağım. bir burası, iki burası. on üç virgül yetmiş sekiz olacak arkadaşlar. on üç virgül yetmiş sekiz de bakın burada. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi şuna bir bakalım. iki virgül elli altı, iki yüz elli altı diye yazacağım. Bu da dört virgül üç. Bunu da kırk üç diye yazacağım arkadaşlar. Çarpıyorum. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere beş on beş. bir de elde on altı. Yine elde var bir. üç kere iki altı. bir eldeydi yedi. altı kere dört yirmi dört. iki elde. dört kere beş yirmi. iki eldeydi yirmi iki oldu. Yine iki elde. dört kere iki sekiz. iki eldeydi on oldu. Şimdi toplayalım. sekiz, altı, dört daha on. Elde var bir. yedi, dokuz, bir eldeydi on. Elde var bir. biri buraya ekliyorum arkadaşlar. Burası bir oldu. bir oldu. Bakın on bir bin sekiz oldu cevabımız. Şimdi şuraya bir bakalım. Bakın ilk sayımızda iki basamak var virgülden sonra. Burada da bir basamak var. Toplamda ne ilerleyeceğim? üç basamak sola ilerleyeceğim. bir, iki, üç. üç basamak ilerlediğimde on bir virgül sıfır sıfır sekiz olacak. O zaman şunu da şununla eşleştirelim. Şimdi sonuncusuna geldim. üç virgül sıfır dokuz yani üç yüz dokuz yapacağım. Bu da üç virgül iki otuz iki yapacağım. iki kere dokuz on sekiz, elde var bir. iki kere sıfır sıfırdır. Elde var birdi. Bunu yazdım. iki kere üç altı. üç kere dokuz yirmi yedi. Elde var iki. üç kere sıfır sıfır. iki eldeydi. ikiyi yazıyorum. üç kere üç de dokuzdur arkadaşlar. Topladığımda sekiz, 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 dokuz oldu. dokuz bin sekiz yüz seksen sekiz. Şimdi bakın ilk sayımızda iki tane vardı. Virgülden sonra basamak. Burada bir tane vardı. Toplamda ne ilerleyeceğim? üç ilerleyeceğim. bir, iki, üç.
dokuz virgül sekiz yüz seksen sekiz. Bunun da cevabı neymiş arkadaşlar? Buymuş. Bunu da eşleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, ondalık gösterimlerde çarpma işlemi bu kadar basitti. İnşallah konuyu bol soru çözerek daha iyi anlayabilirsiniz sizler de. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.